Arkadaşlar merhaba. Bakalım bugün Linda ne kadar sözümüzü dinliyor, ona bakacağız. Ha? Ha? Haydi haydi. Hadi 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 hadi. Hop. Gel buraya. Hayır. Buraya gel, buraya. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Haydi. Haydi koş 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 koş. Ah. <laughs> Hayır. Otur. Bekle. Bana bak. Şş, atla. Aferin. Otur bakayım. Hayır, otur. Hayır. Pati ver. Aferin sana. Tamam, otur bir daha. Bir daha otur. Bekle. Hayır. Bana bak. Yat yere yat, yere yat. Yat. Yat çabuk. Heh. Hemen şımar. Niye şımarıyorsun oğlum sen? He, niye şımarıyorsun sen? He? Sen niye şımarıyorsun? Sen niye şımarıyorsun sen? He. Niye şımarıyorsun? <laughs> Oğlum ısırma elimi, niye ısırıyorsun? Oğlum ısırma, hayır. Niye ısırıyorsun sen? Kim ısırıyorsun sen? He? Sen kimi ısırıyorsun? Kirlettin beni ama ya. Olmuyor böyle ha. Gel şimdi burada bekleyeceksin bak. Bu çizginin oraya gel. Bu çizgiye gel. Gel buraya. Gel buraya. Hayır, otur. Bekle. Hayır. Orada bekle. Hayır. Bekle orada. Aferin, bekle. Gel. Gel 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 gel. Koş. Hadi atla. Atla bakayım. <laughs> Manyak ya. Enerji patlaması yaşıyor. Ne elim ısırsan ne olacak? Al. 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 Tamam gel. Gel hadi.
Linda. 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 Ben sana ne diyorum? Neredesin? Burada ne yapıyorsun? Ha? Ex. Niye böyle duruyorsun? <laughs> Böyle niye duruyorsun sen? Pati ver. Pati. Ha? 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 Otur. Atla. Tamam, dur. Hayır, tamam, bokunu çıkartma da. Üstümü hep leke ettin ya. Oy. Oy. Yat yere, tamam, yere yat. Çabuk. Tamam, güzel. Öyle dur, bekle. Ha. Öyle dur. Ha? Nasıl, güzel mi? <clears throat> Hayır. Elimi ısıracağım mı? Pati ver. Ver pati, vur, pati vur. Vur pati vur. Sırtı kaşınıyor. Linda Sultan. Korona saçma buralara Linda. Çım oğlum, haydi haydi. Gel hadi gidelim. Otur bakayım oraya. Bekle. <clears throat> Bekle. Hayır. Bekle orada. Hayır. Aferin. Ben diyene kadar gelmiyorsun. Tamam mı? Duyuyor musun beni? Ben diyene kadar gelmiyorsun. Bak bak, ben sana diyeyim. Bozuşuruz yoksa. Bekle orada. Aferin. Bekle. Hayır. Bekle kızım. Bekle kızım. İnşallah dikkatli ol. Hayır. Otur oraya çabuk. Niye böyle yapıyorsun? Ben sana dedim mi gel diye? Ha? Niye öyle yapıyorsun? <laughs> Yere niye yatıyorsun?
Elinde. Ne oldu şimdi? Yere yattın, ne oldu? Hiç tatlı değilsin. Şımarma. Lanet olası pislik. Şımarma. He he. Tamam hadi gel, tamam. Gel. Bir daha deneyelim mi? Gel. <coughs> Allah elhamdülillah. Otur. Bekle orada. Hayır. Bak bu sefer gelmiyorsun bak. Hayır. Hayır. Bekle. Hayır. Bekle orada. Hayır. Bekle. Hayır. Bekle orada. Hayır. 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 Tamam mı? Bekle. Hayır. Aferin, bekle. Sakın gelmiyorsun bak. Hayır. Hayır. Gel buraya. Gel gel gel. Linda gel. Koş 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 koş. Hayt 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 hayt. Uy. Tamam gel, aferin. Eğitimi geçtin. Aferin, güzel söz dinliyorsun. 4 aylıktan beri söz geçiyor. Bana zaten 3 aylıkken gelmişti. Bir ayda eğitimlerin çoğunu öğrettim. Ya hayırı biliyor bir kere, o güzel ya. Hayırı bilmesi bir köpeğin güzel. Üstünlük siz koyun hayır diyerek. Aferin kızım. Linda gel hadi gel, yorma beni ya, yorma beni. Yoruldum. Gel. Gel tavşanlara daha şey yapacağız, gel. Kümes yapacağız, gel. Su içeceğim mi yoksa ot mu yiyeceksin, gel. <laughs> Ot mu yiyeceksin, gel. Bak gel. Gel yanıma gel, al gel. Gel yanıma. Gel. Otur oraya. Otur. Yer ıslak neyse. Yiyecek mi? Al. <clears throat> İnekten farkı yok zaten. Al gel kızım. Bu çimen olayını araştırdım. Mesela bunları ne bileyim çok yiyince falan kusuyorlarmış. Kusmaları iyiymiş zaten. Hani kurt murt olunca çimen olayında şey yapıyor. Kusturuyor. Kurdu dışarıya atıyorlar. Linda'nın yavrusu gençlik hastalığına yakalanmıştı. Allah'tan ilk gün hemen götürdük veterinere. 3 gün tedavi gördü. 3 günün sonunda yavrusu iyileşti. Yani ucuz atlattık. Gençlik hastalığında da eğer 2-3 gün geçtiyse, eğer gençlik hastalığı olduktan sonra %50 yaşama ihtimali oluyor. Hatta hiç olmuyor. Yani biz şans. Yavrusu Allah'a şükür sapasağlam. Sahipli zaten. Güzel bir evde bakılıyor. Sıkıntısı yok. Gel. Gel hadi çıkalım eve gel. Neyse. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz. Allah'a emanet.